Şimdi şuradan o yana bir seksen o yana gidiyoruz. Oradan merdiven başlıyor. Bu ev, evden üç metre bu yana geliyor. Burada bir, bir metre sağlık oluyor.
Hmm.
Buraya bir sağlık yapar. İki basamakla düz evin önüne çıkıyor. Burada aşağı yukarı iki metre bir şey oluyor burada. Dörde iki bir harman. Çay içme yeri.
Harman yani güzel, evet.
Çay içme yeri. O bir seksenden o yana da düz o yana oluyor. Su oraya akar. Kafasında bir akar. Oradan su oraya akar. Buradan da halamın yanına bir akar koyuyorum. Bu merdivenlerden gelen su oradan ırmağa gidecek. Alttan sularla birleşerek. Başka da bir şey yok.
Hüseyin, ben sana bir şey diyeyim. O bakarsın ya bu kadar ister ya buradan gireyim. Merdiven zarar edecek mi? Bu burada gireyim.
Demez olur.
Etmez mi?
Gider.
E de o belki de öyle girecek o. Ki ben on bak karar olmaz diye. Bakarsın diye girerim o ha, oradan diye.
Nereden?
Ha buradan.
Oradan girdim ona buraya iptal eder, merdiven ileri kayar.
Oo!